Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça turun'un çıktıkları deniz kenarı tatilden yepyeni görüntüleri geldi. Çiftimizin güneşlenirken gelen yeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.